Obama'dır, böyle demokratlara falan laf ediyor. Bunların hiçbiri politik bir söylem değil. Bunların hepsi evangelik bir mitosun sonucu. Yani Trump da ya kendisi hakikaten dindar, samimi bir evangelik veya kullanıyor. Yani siyasal bir zemine çekerek kullanıyor. Birincisi bu. İsrail'de Knesset'te yapılan konuşmanın birinci noktası, bunu unutmayalım. Buradan da yola çıkarak bir yere varacağız. Yani Trump niye böyle megaloman davranıyor? Şimdi herkes hani gülüyor ya Trump'a. Şimdi Biden'ı yine siz, yani sizin aracılığınızla çok konuştuk biz. Şimdi Biden'ın hani sağa sola böyle afaki el sallıyordu, el sıkışıyordu, anlamsız anlamsız davranıyordu. Şimdi Biden'ı biliyorduk. Biden gençliğinde bir trafik kazası geçiriyor. Aylarca komada kalıyor. İşte ilk eşini ve çocuklarından ikisini orada kaybediyor. Biden'ın şu anki ailesi ikinci eşi.
Hı hı.
Ee, ilk eşinden bir tane çocuğu kaldı. Ve Biden bir dizi beyin ameliyatlarına giriyor ve Biden'ın kafasında bir plak var. Ama buna rağmen Amerikan siyasetinde önemli bir aktör. Yaşlılık dönem. Onu zaten başkan yaparken o yani görkemli siyaset anlayışının kırk altı sene Amerikan siyasetinde her aşamada bulunmuştu Biden.
Evet.
Onu takdir edilmesi bağlamında zaten başkan yapmışlardı. Yani Trump, Biden ödüllendirilmişti. Ama Biden'ı anlayabiliyorduk. Biden hastaydı. Yani ben Biden'ı hiçbir zaman alay etmedim. Ne yap yani her şeyini biliyordum. O tökezlemeleri falan. O dedim ya, beyninin altı tane mi ne beyin ameliyatı geçirdi Biden. Aylarca komada kaldı vesaire. Neyse. Ama Trump öyle değil. Yani Trump taş gibi sağlam, maşallahı var.
Evet.
Ama Trump bunları yani ya inanarak yapıyor. Yani kendisini şu an Mesih görüyor bu adam. Her şeyden önemlisi. Yani biraz böyle abartılı gelebilir ama kendini Mesih görüyor.
Yo, doğru söylüyorsunuz hocam.
Birincisi bu. Ve bunu da İsrail parlamentosunda konuşurken tavrı, davranışları, jestleri, mimikleri o Amerikan kovboy tarzıyla harmanlanmış bir ikinci Musa vakasını izledik biz. Birincisi bu. İkincisi e, Knesset'te yaptığı konuşmanın e, İsraillilerin ulusal travmalarına vurgu yapması üzerine kurguladı. Ne demek bu? Yani buna biz duygusal katarsis diyoruz sosyal bilimlerde. Ne demek duygusal katarsis? Ee, işte İsrailoğulları bugüne kadar beş defa tarih boyunca e, sürgün edildiler. E, beş defa da e, yani Holocaust'a uğradılar. Onlar öyle söylerler. Beşincisi ve en korkuncu da Nazi soykırımıydı. Ve bu İsrail toplumunun belleğine yerleşmiştir. Yani İsrailler bunu beş bin yılda geçse atamaz. Ve Gazze'ye olan öfkeleri de bu odaklıydı. Yani Gazze'ye olan öfkeleri de bu odaklıydı. İşte e, şunu söylüyor. Hayatta kalan yirmi rehineyi serbest bıraktık. Yani ve kabus sona erdi. Yani diyor ki artık sizi altıncı Holocaust'tan kurtardım.
Yani altıncı bir holokostu bu diyor. Yani şeyin e, Hamas'ın saldırılarını yedi Ekim'den beri süren iki yıllık savaşı bir holokost olarak nitelendiriyor. Dolayısıyla artık diyor sizin ulusal travmalarınızın sonu geldi. Ben varım. Ben de işte sizin Musa'nızım. Dolayısıyla e, ben kurtarıcı olarak geldim. Bakın bugün de burada kurtarıcınız olarak e, konuşma yapıyorum diyor. Yani bu da bir farklı bir tavır. İki, üçüncüsü popülist bir mizah anlayışına sahip ve bilinen bütün e, standart, alışılagelmiş, modern bütün normlara aykırı davranmayı seven bir adam. Dolayısıyla kitleyle, yani insanlarla yakınlık kurarken e, ben bu arada bunları yazdım da, yani onu da söyleyeyim. Biraz ona oradan da yardım alıyorum. Lütfen izleyicilerimiz hani kaşını gözünü kaydırıyor demesin.
İyi. Hocam e, aslında diğer diğer alternatifi de söyleyeceksiniz ama e, bir kanıya da varmışsınızdır.
Buyurun.
Yani Trump'ın kendini üstün görme egoistliğinden mi kaynaklanıyor yoksa bu yaptıklarının bir planın parçası mı?
İşte o, onu anlatıyorum. O, onu anlatıyorum Selim Bey. Hani tamam, e, niçin egoist bu adam? Yani bunun bir temeline inelim. Çünkü politik psikoloji diye bir kavram var. Burada lider analizi çok önemlidir. Çünkü çağımız, yani her zaman geçerliydi de liderlerin duygusal durumu her zaman belirleyicidir siyasette. Ama çağımızda daha fazla bir şeyimiz var. Yani günümüz biraz daha e, bu tarz şeylere, çünkü semboller çağındayız. Yani postmodern süreç semboller sürecidir. Yani bu, bu, bundan kaçamıyoruz artık. Yani Trump'la iyice dibine vurduk. Ee, mesela ne diyor? Ee, şeye Herzog'a dönerek, yani İsrail Cumhurbaşkanı'na dönüyor. Diyor ki niçin diyor, yani bakın diyor, yani Netanyahu çok güzel şeyler yaptı. Ya şunu bir affedin diyor. Oysa İsrail yönetim sisteminde bir başbakanın, yani cumhurbaşkanları başbakanları affedebiliyor. Öyle yetkileri var. Ama başbakanın affedilmesi için önce mahkemele, mahkemeden yargılanması lazım ve mahkum olması lazım. Trump bunu bilmiyor mu? Bilmiyor. Veya bilmek gibi bir şeyin içerisine girmiyor. E, hatta e, ya diyor hani bunu kutlayalım. İşte yani çok affedersiniz, özür dilerim, işte sigaralar, şampanyalar. Yani bu ne, kime ne ki diyor. Yani güzel bir gündeyiz, kutlama günündeyiz. Ya diyor yani içelim, eğlenelim, yiyelim, coşalım. E, bunu yaparken de diyor ya sen de aradan ya şu Netanyahu'yu da kurtar diyor. Hatta Netanyahu'nun da böyle böyle ellerini böyle yapan, hani minnettar kaldığını gösteren bir ifadesi var. Dördüncü söylemi, yani Knesset'teki konuşma, diyor ki Siz hazır olduğunuzda biz de hazırız. Bu İran'ın bugüne dek aldığı en iyi karar olacak diyor. Yani İran vurgusu var. Yani diyor ki İsrail'e pragmatik bir tehdit ve davet dengesi dediğimiz bir kavramı kullanıyor. Ee, sizin diyor yani Gazze'yi hallettik, Hamas'ı tehdit olmaktan çıkardık. E, Lübnan da halloldu. Yemen'i de halledeceğiz. E, ama bunların arkasında hala İran duruyor. Bak diyor İsrail, e, benimle beraber hareket etmeye devam et. Benim kontrolümden çıkma. Çünkü is, e, sizin asıl düşmanınız İran. Bu işlerin arkasında olan yer İran. İran'a da